Merhabalar, ben Eylem Güven. Ardanuç Anaokulu'nda görev yapmaktayım. Bir battaniye biz küçüklerden, bir masalda siz büyüklerden eTwinning projesi kurucusuyum. Projenin çıkış amacı Covid on dokuz pandemi sürecinde yaşlı bakım evlerinde ve sosyal çevremizde yalnız yaşayan değerli büyüklerimizdi. Amacım birer battaniye hediye ederek onların yüreklerine dokunmaktı. E, projemiz kapsamında Şavşat, Murgul ve Kırıkkale'de bulunan yaşlı yaşam merkezleri ve sosyal çevremizde bulunan değerli büyüklerimize birer battaniye hediye ederek onlardan da bizim için birer masal anlatmalarını istedik. Böylelikle değerler eğitimimizde de sevgi, saygı, hoşgörü ve empati duygularımızı pekiştirdik. Bir battaniye biz küçüklerden, bir masalda siz büyüklerden projesini başlattığım için, katkıda bulunduğum için çok mutlu ve gururluyum. Öncelikle proje kurucu ortağım olan Hatice Ünal Çamsarılioğlu öğretmenime, projemdeki bulunan diğer üye öğretmenlerime ve en önemlisi de projeme katılan öğretmenlerim, öğrencilerim, velilerim, ilçemizde bulunan esnafımız ve projemize katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Elinize, emeğinize, yüreğinize sağlık diyorum.